yeter. Efe. Sana şahane bir fikrim var. Bunlarla seni zombiye çevireceğiz. Baba uyuyor ya. Baba uyandığında onu korkutacağız. Boya spreyini de alacağım yanıma. Boya spreyi mi? Efe ya da dur dur. Önce emiri yapalım mı? evet. Hadi gel deneyelim emiri. Önce emiri bir zombiye çevirmeye deneyelim. Emin ne yapıyor burada? Dur bekle bakalım. Bunlarla şey, Efe gel yardım et bana. Tamam. Şimdi ben tutacağım sen saracaksın tamam mı? Sar ben bakalım. Saramam ki bu bebeği. Sar. Sar <gülüyor> anneciğim. anneciğim <laughs> yüzünü gözünü sarıyorsun çocuğun. <laughs> Öyle. Sen sar ben ben tutayım. Hah, sar bakalım sar. Ben saramam bu bebeği. Sar annem sar. Bakıyor. Ağzını sarma anneciğim ne yapıyorsun? Yırtıldı bebek. Ben Aa, yırtıldı. Bence biz seni yapalım Efe. Tamam. tamam mı? Kalk ayağa bakayım. Emir yapamayız. Dur Emir bunları ağzına alır hemen. Şunları koyalım kenara. Kalk bakayım ayağa. Adam, şu aletim de buraya bırakayım. Kalktın mı? Kalktım. Dur bekle bakalım şimdi. Ağzını da kapatalım değil mi? Ha? Hiç hareket etme tamam mı? Dönüyorum. Seni şimdi zombiye çevireceğim Efe. Mumi oldum ben. Ha? Bekle. Şurayı şu, sürpriz. Orayı sağma sağma doğru. Efe? Efe neredesin? Gözlerini göremiyorum. Efe bu mu gibi oldun aynı? <laughs> bakayım. Efe çok korkunç görünüyorsun. Gel bakayım aynada kendine nasıl bakacaksın? Baban görünce çok korkmasın Efe. Ha? Ay Efe yırtılıyor. Efe dikkat et. Allah'ım yırtılıyor Efe. Eyvah zombinin ayakları açıldı. <laughs> evet ne yapıyorsun ayakların açıldı. Yanlışlıkla <laughs> yaptım. gitti aa. Zombi oldu Efe. Açıldı. Baksana. Gel bakalım Emir'i korkutabileceğim mi? Yürü. Efe. Efe ne Efe. Efe. Oğlum normale dönüyorsun. Evet, yere bütün hepsini bıraktım peçetelerin. Bak. Emir korkacak mı sen? Dur bakalım Emir korkacak mı? Sessiz ol. Mü yap bakayım korkacak. Eğil bakalım anne. Efe hiç korkmadı herhalde. Seni tanıdı mı dersi? <laughs> Anneciğim aç sen en iyisi onları böyle bir anda yap açılsın hepsi. Oh gibi oldu diğerleri. İşte bu kadar. Efe peki buraları kim temizleyecek? Burada sen yap. Ya anne gel buraya Ne oldu öyle? Nereye gitti şekerler? Emir. Neyse, diğerlerini söyleyelim. Pink color, pink color, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Aa, Nereye gitti anneciğim? Ama niye gitti pembe? Ne oldu? Neyse, bizde üç tane var, üç taneyi söyleriz. Blue color, blue color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Aa, ama mavi şekerimiz de gitti. Ya Emir, mavi de gitti. İki tane kaldı. Neyse, yeşile söyleyelim. Green color, green color, where are you? Here I am, How do you do? Aa, aa, anneciğim, o da gitti. E, kimse de yok orada. Nereye gidiyor bunlar? Bunu da bulacağım şimdi ben. Bekle bakalım. Orange color, orange color, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Hepsi buradaymış. Oley. Hepsi buradaymış. Hepsi. Şekerlerimizin. Hepsi Hepsini abi yakalamış. Seni gidi seni. <laughs> Efe, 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 Efe Emir'e baksın. bir sürü şey aldık anneciğim. Ne? O ne? Ne? Ozma çikolata. Başka yok mu? Bir tek ozma çikolatalar mı var? Hayır, aa bak ozmanın şeyleri de var. Bonibonları da var. İstemiyor musun? Efe küsme hemen. Niye küstün? Efe aa bak burada neler var. Baksana şunlardan alalım mı? <laughs> Tamam almayalım yürü gidelim o zaman. Hmm. Efe hepsini nasıl tutacağım elimde anneciğim? Hmm. Sen tut hepsini al bakayım bunları da. Hmm. Bakayım hepsini sen tutacaksın. Taşıyabilecek misin? O kadar güçlü müsün? Hmm. Efe bak bakayım bana. <laughs> Düşmesinler yürü hızlı hızlı. İnelim. Yavaş in. Efe yavaş in. Efe yavaş in. Efe, düşeceksin. Anneciğim düşeceksin. Efe bak burada da var. Aa kırıklar. Kırıklar anneciğim hep. Anneciğim bunlar kırık ama kırık. <laughs> Aldık ya biz. Boni, boni ister misin? Aa düştü kuş kuş olamaz. al. Çekin düştü. Kırıldı. Mı? Hayır annem kırılmadı burada kapağını da alalım. Hadi yürü çıkalım artık. Sıra bekleyeceğiz daha. Tamam mı? Hadi gel bakalım. Bak anne. Anne dondurma aldı. <laughs> <Ay gülüyor> Ama saklayacağım bunları. Bulabilirsen senin olacak. Tamam mı? Hadi gel bakalım yürü. Yürü gidelim. Gel bakalım. Ağlamak yok. Gelin mi? Gel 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 gel. Gel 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 annem. gel gel gel. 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 Gel Emir gel al gel. Saklayacak anne şimdi bunları bakalım Emir bulabilecek mi? Gözlerini kapatacaksın tamam mı? Dön bakalım arkanı. Emir arkasını dönsün. Anne şimdi dondurmaları sakladı. Hadi bulma zamanı yürü bakalım. Koş. Koş anneciğim git dondurmaları bul hadi bakalım. Evet Emir başa. Bir tanesini buldu. Verelim bakalım. Birinci Twister dondurmamızı buldu Emir. Evet. Çok güzel değil mi? Sıra ikincisinde. Hadi bul bakalım ikincisini. Ah bulduk mu? İkincisini de mi buldun anneciğim? Orada mı? Emir ikinciyi de buldu. Bakalım bu neyliymiş? Bakalım bu neyliymiş annem? İnanmıyorum. Bu da çok güzelmiş. Peki üçüncüsü nerede? Nerede annem üçüncüsü? Aa, oralarda mı? Hayır annem buralarda yok. Hayır böyle bulamazsın annem. İlale ilale ilale. Bakalım Emir bulabilecek mi? Bakalım bulabilecek mi Emir? Nereye gidiyorsun anneciğim? Nerede bulamadın mı? Ay üçüncüyü de buldu Emir. Aldı aldı aldı. Aferin. İkinci dondurmayı da buldu bakalım. Çok mu sevindin? Bakalım bu neymiş? Oo bu da çilek, limon. Sen üç tane dondurma buldun anneciğim. Üç twister dondurma. Ay çok sevindi. Al bakalım hepsi senin evin. Afiyetle yiyebilirsin.